Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sağlıklı bir brokoli salatası yapacağız. Malzemeler ekranda görünüyor. Açıklamayı da zaten yazacağım. Bir tane turpum var. üç tane orta boy pancar, bir kase haşlanmış yeşil mercimek, bir orta boy brokoli haşladım, bir tutam maydanoz, dört tane çeri domates, üç yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı nar ekşim var. Çok az sirke ekledim ve bir diş sarımsak doğradım ve en son ne yaptım? Pul biber ekledim. Şimdi yapımına geçelim. Önceden haşladığım brokolilerimi kabıma alıyorum. Daha sonra bir kase haşlanmış mercimeğimi de yine kabımın içerisine aldım. Kendim haşladığım pancarlarımı küçük küçük doğradım. Onları da kabımın içerisine ekliyorum. Maydanoz bir tutam. Normalde tarifte orijinalinde soğan da var ama ben taze soğanı tercih etmiyorum gün içerisinde salata yediğimde. Ama isterseniz siz ekleyebilirsiniz. Turpum. Çeri domateslerimi ekliyorum. Sosumu da tekrar hatırlatacak olursam üç yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı nar ekşisi, bir tane soğanı, e, soğan <laughs> diyorum çok özür dilerim, bir tane sarımsağı doğradım. Pul biber ve çok az da sirke ekledim. Bunu da karışıma ekliyorum. Karıştırıyoruz. Doyurucu, sağlıklı, lif ve protein yönünden zengin bir salata. Bence çorbalarınızın yanına çok yakışacağını düşündüğüm lezzetli bir tarif oldu. Şimdiden deneyen, yapan herkese afiyet olsun. Görüşürüz.